Selam arkadaşlar, N B A Live Mobile Türkiye kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra e, tekrardan video attım. İşlerimin yoğunluğundan dolayı video atamıyordum arkadaşlar. Tekrardan evet bugün e, video atıyorum. E, dün gelen, dün değil evvelsi günüydü galiba, evet. E, bugün ikinci gün galiba, evet. Evet, ikinci gün Live Pass ve e, Aylık Usta görevleri geldi yeni ay için ve e, yeni etkinlik geldi. E, bu yeni etkinlikte uzun süredir beklediğim Stephen Curry geldi arkadaşlar. Stephen Curry e, güçleri çok iyi. E, bu her takımda oynayabilecek, her takımın, e, hepimizin istediği bir oyuncu, oyun kurucu özelliği olan ve atış, efsane ve atış boostlu arkadaşlar. <clears throat> Şöyle buradan çıkalım önce bir. Ben de günlük rutin görevlerimi yapıyordum arkadaşlar. E, son zamanlarda görev yapamadım birazcık. Yetiştirdiğim şeylerle işte LeBron James'in işte yüz beş lira alabildim anca. Takımımızı bu şekilde kurduk. <clears throat> Son Olajuwon'u almıştım. Arkadaşlar Olajuwon'da da bir bazı kaç görevleri yapamayıp şu N B A parası harcadık birazcık onu alabilmemiz için. Çünkü bayağı görevi yarıya kadar gelmiştik. Birkaç günde işlerimden dolayı görevleri yapamayınca geride kaldık arkadaşlar. <clears throat> Stephen Curry incelemesini yapalım. Şöyle bir haberler kısmına geliyoruz. Stephen Curry arkadaşlar. üç stilde, hangi stil size, hangi stilde oynuyorsanız o stilde olanı seçeceksiniz. Atletizm doksan sekiz, rebound seksen üç, post hücum seksen, post savunma seksen bir. Biraz savunma değil, biraz hücum oyuncusu. Efsane bir atış boost'u var. yüz sekiz genel ortalamayla içeriden atış yüz, dışarıdan atış yüz beş, defans doksan altı, oyun kurma yüz iki arkadaşlar. Tam istenilen bir oyuncu. Ee, hızı da çok iyi. Çeviklik, dribbling hızı. Ee, şöyle bakıyoruz, hani bu da aynı bu önceki etkinlik, ondan önceki etkinlik LeBron James gibi arkadaşlar. <clears throat> Live passları inceliyoruz arkadaşlar. Sonra live pass'a geliyoruz arkadaşlar. Carter'ı veriyor. Tam bu da benim istediğim. Ee, çünkü şu benim takımımda olan Bayağıdır, uzun bir süredir ben Klay Thompson'la oynuyordum. E, şimdi Ginobili ile oynuyorum. Ginobili de çok iyi. E, üçlüyü falan yani attın mı uzaktan yap, e, bir de tabii aynı zamanda doksan altıya on, artı on iki alıyor, alıyorum buradan. E, boost'u, aylık usta boost'u var arkadaşlar. Oyun değiştiricileri, amblemleri boost'u var. İki tane. Hem yedekte hem normalde. E, ben bu etkinlikte de Live Pass'ta da Towns'u aldım. Karl, Karl Anthony Towns arkadaşlar, bu çok iyi bir oyuncu. Ee, şu yönden, hem hücum yönünden, hem şut yönünden, hem savunma, hem rebound, hem smaç yönünden, yani e, tüm iki tarafında güçlerin hepsinin toplandığı e, rebound, efsanevi rebound boost'u da var arkadaşlar. Şöyle bakıyorsunuz. Hem üçlük atış, şut yani yönünden çok iyi bir oyuncu. E, hem de güç ve yapı ve anlamında e, savunma yönünden de çok iyi bir oyuncu arkadaşlar. Savunma e, bakın ofansif savunma reboundu yüz, e, savunma reboundu yüz dört, hücum reboundu yüz beş, e, tipleme yüz üç, ofansif rebound alma pozisyonu yüz dört, defansif rebound alma pozisyonu yüz yedi arkadaşlar. Çok iyi. Yani ben bunun üstüne çıkacak oyuncu e, kim olabilir? E, geçen gün de bu bir, biraz araştırma yaptım böyle gece nöbetindeyken. E, hangi oyun, oyuncular hangi pozisyonda daha iyi diye şöyle söyleyeyim. Yani mesela oyun kurucu bu oyunda N B A Live Mobile'de en güçlü oyuncu kim diye e, şöyle söyleyeyim. E, Magic Johnson. Ben Magic Johnson'ı ben uzun süredir şey oynamıyorum. P V P oynamıyorum arkadaşlar. Şu online arena maçlarını, P V P maçlarını. Ben çok severek oynadığım bir oyun P V P maçları. Özellikle gece oynuyorum ki yabancılara denk gelelim diye. Ee, şöyle söyleyeyim. Burada oynadığımda arkadaşlar, yani şu e, köşeye geldiğim zaman, sağ çapraza köşeye geldiğim zaman, çizgi dışına, üçlük pozisyonunun olduğu dışına geldiğim zaman arkadaşlar hiç kaçırmıyor Magic Johnson. Magic Johnson da aynı zamanda e, smaç özellikleri falan çok iyi olan ve üçlük atışları, dışarıdan olan atışları da çok iyi olan bir oyuncu arkadaşlar. E, jetonunuzu biriktirip bu oyuncuyu satın alma alabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Fiyatı ne kadar tam bilmiyorum. <clears throat> Magic Johnson yüz beş miydi? Evet, Magic Johnson yüz beş arkadaşlar. Atış boost'u var. Ee, çok da pahalı değil arkadaşlar. Bakın mesela burada bir arkadaş e, bin altı yüz elli şey bir milyon altı yüz elli bin iki yüz teklif vermiş. Ee, hemen satın alıyor yedi milyon. Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde böyle yakalayıp mesela ufak bir bir milyon altı yüz elli binle başlatmış. Ee, başlangıç fiyatını müzayedenin. E, bazen bu tut-, tutabiliyor arkadaşlar. E, ben böyle oyuncu aldığım oldu. E, şöyle söyleyeyim. E, bir milyon altı yüz elli çok ucuz bir e, rakam. Eğer bu yükselmezse, kimse teklif vermezse, bu teklif size kalırsa yani yedi sekiz milyonluk oyuncuyu bir milyona, bir buçuk milyona, iki milyona civarına alabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Şöyle biraz araştırma yapmıştım. Arkadaşlar oyun kurucu, e, şu anda yani benim bunları tekrardan bunları, e, şey yapacağım. Oyuncuların işte özelliklerini falan <clears throat> oyun içi özelliklerini de karşılaştırmalarını yapacağım. Ona göre sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Bu kavrama atışları olanlardan bahsetmiyorum. Hani oyunun paralı verdiği oyunculardan bahsetmiyorum. Bu etkinliklerden topladığımız oyuncular arasında yani Luka Doncic en iyisi gibi görüyorum ben bunu. Luka Doncic'i. Live Pass Luka Doncic. Geçen se- sezonda aldığımız Luka Doncic. Shooting guard pozisyonunda ise Klay Thompson var arkadaşlar. yüz altı Klay Thompson. Kısa forvette Irving var arkadaşlar. yüz on bir Irving ve LeBron James var. yüz yedi. Şimdi Irving'in şeyi yok biliyorsunuz. E, boost'u yok ama yüz on bir ile yüz on bir geneliyle oynuyor. Bunun ikisini karşılaştırırım. Hangisi daha güçlüyse onu şey yapabiliriz yani bakabiliriz. Uzun forvette ise Aldridge var yüz yedi ve uzun forvet Smith var arkadaşlar en güçlüler arasında olarak. Pivot pozisyonunda ise Carl, Karl Anthony Towns var arkadaşlar. Karl Anthony Towns da yüz sekiz ve benim o aldığım işte az evvel anlatmıştım size. Bunlar var arkadaşlar. Ee, şöyle gelelim. Doncic'e bakalım.
Doncic yüz sekizdi. Evet, müzayede bulunamadı. Sıfırlayalım Doncic. Gerçi şimdi çıkmış mıdır, çıkmamış mıdır onu da bilmiyorum tam. yüze bakalım. Yüzde bulunmuyor. Gerçi buradan bakılmıyor diye biliyorum ben. <clears throat> Her neyse. Ben bunların araştırmasını yaparım. Ee, aralarında işte hangisi daha güçlü onları işte bakabiliriz. Ee, elimden geldiğince daha fazla video atmak istiyorum ama e, işlerimin bayağı yoğunluğundan dolayı video atamıyorum arkadaşlar. Ben şunu e, düşünüyorum. Bu, ben sağ tarafı aldım. Buradaki sağ tarafını aldım ama Doğu konferansını aldım. Batı konferansında ise bu şu şekilde açılıyor diye biliyorum. Buranın açılımı, sol taraftakinin açılımı. Ana sayfa. E, bu başarımlara giriyoruz. Başarımlarda saha liderleri var. Saha liderlerinin hepsi açıldığı zaman, yani bu bütün görevleri yaptığımız zaman Batı konferansının da açıldığını düşünüyorum arkadaşlar. <clears throat> Ee, biraz çalışma yapıyorum. Ee, bu çalışmada işte karşılaşma maçları oynayacağım. Haftanın hafta içinde atacağım videolarla birkaç etkinlik atamadım arkadaşlar. Zaten o etkinliklerde de oyuncu almamız biraz zordu. Ee, geneli bunların biraz e, para harcamaya yönelik oldu. E, bir de şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu herkesin düşündüğü bir şeydir. E, bu live kartları falan ücretler bayağı yükselmiş yani. E, iki yüz lira olmuş. İşte bu mesela beş yüz lira olmuş. Live kartı M V P arkadaşlar beş yüz lira. Bunu yani bizim Türkiye parasıyla verece-, vermemiz çok zor. Ama adam işte İngiltere'de, şey İngiltere'de diyorum, Amerika'da yirmi dolara, on dolara, on beş dolara, otuz dolara, en fazla elli dolara e, bu kartları satın alabiliyorlar arkadaşlar. Biz alamıyoruz. E, Ben bu dönemde de bu Carter'ı alırsam atış boost'u var arkadaşlar. yüz yedi dışarıdan atışı var. Bakıyoruz arkadaşlar. Üçlüğü yüz sekiz. Çok iyi yani. Hem boost'u var. Bunu almayacaktım aslında ama son anda bir fikir değiştirdim. Al, alayım dedim. Çünkü bir daha böyle bir şans elime geçeceğini zannetmiyorum. Ginobili'yi zaten Ginobili de çok iyi aslında. Üçlükleri falan çok iyi denedim. Ee, bakın doksan altıya yüz iki oluyor. Düşünsenize yani Carter'ı alırsam, Carter da eski efsanevi oyunculardan bir tanesi. Carter'ı alırsam arkadaşlar yüz sekizin üzerine gelecek. Bir de boost da olunca, efsanevi boost olunca çok güzel olacak takım. Ee, <clears throat> tekrar geri dönüyoruz. Evet, haberlere dönünce bu aylık ustalara geliyoruz arkadaşlar. Aylık ustalarda ise e, bu Eylül ayında e, şutör guard pozisyonunda stratejik e, DeMar DeRozan'ı verecek arkadaşlar. E, Giddey'yi verecek. E, oyun kurucu yüz sekiz o da. Hmm, Skills'i verecek bir de e, kısa forvet. E, ustalık poz, ustalık stilinde ise işte skills'i verecek arkadaşlar. altmış bin puan topladıktan sonra arkadaşlar. Ya, yeni takımların, yeni kuranlar için güzel bir fırsat aslında. Şu dördünü mesela istediğiniz pozisyonlara monte edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir tane pozisyonla, bir tane stille kalmayın. Şöyle söyleyeyim ben size. Ee, bu benim e, stratejik stilim. Stratejik stilde de arkadaşlar takımın bu şekilde. Şöyle geliyoruz işte. Stratejik stilde e, siz bu etkinlikleri yaparken e, büyük ustayı alıyorsunuz ya, e, yüz beşlerle, yüz dörtlerle falan, bunlar dört tane yüz dört, altı tane yüz dört toplayarak e, bu büyük ustayı almak için topluyorsunuz ya, bunları tekrardan sizlere geri veriyor. Bu geri verilen oyuncularla bile e, siz diğer takımlarınızı kurabilirsiniz arkadaşlar. Bu da bizim için güzel bir fırsat olur arkadaşlar. Ustalık pozisyonuna geliyoruz. Ustalık pozisyonunda ise benim takımımda bu var arkadaşlar. Bunu Live Pass'tan aldım geçen sezon. Allen Iverson yüz beş diyorum. Burada yüz beş vermiş ama. E, Poole var arkadaşlar. Atış poz, e, atış boost'u var. Efsane ve atış boost'u var. Richardson var ve e, Olynyk, e, Joel Embiid bir önceki etkinlikten almıştım. E, iki, iki etkinlik öncesinden al, iki, üç etkinlikti yanlış hatırlamıyorsam. üç etkinlik öncesinden almıştım.
Oyun kurucuda e, Devin Booker var ve Hamilton, Johnson, e, Car- Carmelo Anthony ve Powell var arkadaşlar. Ustalık pozisyonunda. Şöyle e, ben bazen işte bu denkleştirmeyi yapıyorum arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size. Şu yukarıda işte leveli arttırma bölgesi var. yüz K'ya elli level arttırıyoruz. Bu level arttırırken bizim enerjimizi fullüyor. Enerjimizi fullüyor. Enerjimizi fulllemesine yakın ben şuradan X P takımını seçiyorum arkadaşlar. Bakın hepsinde X P boost'u var. Az kadroda da yedek kadroda da X P boost'u. E, stilim X P. E, stadyum X P, stadyum olmadığı için formalar X P. Yani bunların hepsini X P seçerek maçları oynarsanız, yani şu X P'yi oynarsanız burada N B A Live bugün de e, burada X P arttırma, X P fırtınasını oynarsanız arkadaşlar size maksimum X P'leri verir, yani kazandırır. Buna yakın işte ben e, bakıyorum, burayı takip ediyorum. İşte beş kala böyle yani e, enerjimi başka yerlerde harcıyorum. yüz K'ya yakın, örnek veriyorum. yüz K'ya yakınsa doksan beş yüz K ise benim yüz K'ya beş kalaysa ben hemen direkt X P fırtınası oyununu oynuyorum ve takımımı X P olarak değiştiriyorum. X P takımıyla oynuyorum. Ve işte dört yüz X P alacaksam işte bin beş yüz X P alıyorum. Daha hızlı şekilde bu levele atlıyoruz arkadaşlar. Tekrardan bu, bu videoyu atmamın sebebi bir uzun süredir video atmıyordum. Hem kısaca bir gelen etkinliklerden bahsetmek için attım. Atıyorum ve bir de sohbet için de sizden gelen bazı sorular var. Bu soruları yanıtlamak için atıyorum arkadaşlar. Bazı oyuncu arkadaşlarımız bana yazıyor işte YouTube kanalımdan. Oyunu açamadığından dolayı yakınıyor. İşte bazen bizim de benim de oluyor bu. Bazen P V P maçlarını oynayamıyorum. Bazı arkadaşlarımız işte şey yapmış. E, P V P maçları bazen açılmıyor. Takım bulunmuyor. E, gece oynuyorum. Gece de bakıyorum. Gece de bulunmuyor. E, arada bir de bazen böyle oyunun bug'a girdikleri zamanlar oluyor arkadaşlar. Evet, bak geri geliyorum şimdi, bir daha bir şey göstereceğim size burada. Benim bir de e, aylık usta takımım var arkadaşlar. Bu aylık usta takımımdaki oyuncuların ve yedeklerin, e, formaların hepsi aylık usta boost'u var arkadaşlar. Çünkü ben bu aylık usta puanlarını toplarken altmış bin aylık usta puanını toplayıp ay sonunda işte ay sonuna yakın şöyle üç bin, üç, üç, beş gün kala falan bu aylık usta oyuncusunu almam için aylık usta takımıyla oynuyorum. Şuraya geliyorum arkadaşlar. Aylık usta bölümüne geliyorum. Bakın ben bugün oynamamışım bunu. üç maç kalmış. Biraz sonra oynarım ben bunu. Hmm, şöyle gelelim. Ben bu puanları hızlı top, amblemleri, amblem puanlarını hızlı toplamam için aylık usta puanlarını buraya tıkladığımız zaman burada yüz alıyoruz. Burada mesela diyelim ki elli alıyorsak, e, bu aylık usta takımıyla oynadığınız için arkadaşlar biraz daha size fazla veriyor bu puanı. Daha hızlı şekilde kasmış oluyorsunuz aylık usta puanlarını arkadaşlar. yüz sekiz DeRozan'ı, DeMar DeRozan'ı inceleyelim arkadaşlar. Bakın, e, gerçekten iyi bir oyuncu. <clears throat> Aylık usta takımı için. Ben aylık usta takımına biriktiriyorum bunları. Ya da bazen, e, iyi bir etkinlik olduğu zaman, e, jeton biriktirmek için, e, jetonlarımı biraz daha arttırmak için jetona kasıyorum bunu. E, başka sorular olursa, e, bana yazabilirsiniz arkadaşlar. E, kanal uzun bayağı bir yani bir haftadan fazla oluyor büyük bir ihtimalle. E, evde biraz işlerim vardı ve, e, nöbetler biraz sık geldi. Bu yüzden video atamadım. Ama bundan sonra devam edeceğim arkadaşlar. Ee, karşı, bazen hafta içinde iki tane video atacağım. Üç tane video atacağım. Bunlardan bir tanesi e, P V P maçları olacak. Sadece P V P maçı oynayacağım arkadaşlar. Nasıl P V P maçlarını geçiyorum. Karşılaşma maçları olacak arkadaşlar. Karşılaşma maçlarını oynayacağım. Bunları oynarken hem sizlerle sohbet edeceğim. Ee, bunların videoları olacak arkadaşlar. Ee, şimdi bu videoyu hazır, hazırlarken, e, hazırlayıp, e, bunu at-, attıktan sonra birkaç video daha çekebilirim. E, karşılaşma videosu ve P V P videosu çekip bunları da, e, ertesi gün ya da bir sonraki gün atarım arkadaşlar sizlere. <clears throat> Videoyu da fazla uzun tutmak istemiyorum. Dediğim gibi bu etkinliğe geldiğimiz zaman arkadaşlar bu başarımlardaki görevleri açtığınız zaman büyük bir ihtimalle ben bunları açtım bugün. Ee, gece işte dört saat, dört, dört, dört saat sonra işte büyük bir ihtimalle bu sol tarafta açılır. Bu açıldıktan sonra da inşallah ben de bu, e, Step, Stephen Curry'i alırım. E, başka anlatacak bir şey kalmadı zaten. Şöyle geri dönelim. <clears throat> M V P'de yüz on veriyor. Bakalım buna ne veriyormuş. Oo, evet çok iyiymiş bu da. Bill Russell. Eski oyunculardan, çok eski. Belki biz dünyada bile yoktuk bu oyuncu varken. <clears throat> Bakıyoruz şöyle atletizmine, içeriden atışı yüz iki. Hmm, bayağı güçlüymüş. Üçlük atışı gerçi kötü ama arkadaşlar Bill Russell'ın geçen gün YouTube'da biraz izledim böyle Bill Russell'ın.
Eski o oyunlarını. Bill Russell arkadaşlar bir tamamen bir smaç canavarı. Burada yüz bir verdiğine bakmayın ama yani sma, smacından hiç kimse kurtulamıyor. Patır patır smaç atan bir oyuncu arkadaşlar. Pota altından falan iyi, bir, ba-, çok iyi sayıları olan bir oyuncu. Live kartı M V P oyuncusu aynı zamanda. Burada da, e, bu etkinlikte de sizdir arkadaşlar. Carter'ı inceleyelim arkadaşlar. Carter'a bakmıştık gerçi ama evet, Carter çok iyi. yüz sekiz. Muazzam bir oyuncu. Shooter guard pozisyonuna tam şöyle gelelim. Benim shooter, shooter guard pozisyonunda da zaten Ginobili vardı. Ginobili'yi büyük bir ihtimalle çıkartırım. E, Poole kalır aşağıda. Çünkü Poole'ın bir e, boost'u var. Bir de arkadaşlar birkaç soru soran arkadaşımız daha olmuş. Bu sorulardan bir tanesi de e, ben işte takımımı güçlendiremiyorum falan gibi. Arkadaşlar ne kadar şu oyuncularınızın boostları, şu boostlar var ya, atış boost'u yazan yer, kırmızı olursa ve bunlardan farklı olursa, mesela bunda Magic Johnson'da atış boost'u var arkadaşlar. Atış boost'u. Yanındaki arkadaşlar diyelim ki örnek veriyorum. Bunda tamam. Bunda aylık usta amblemi boost'u var. Oyun değiştiricileri amblemleri boost'u var. Ama bu boost kırmızı olursa ve farklı olursa, örnek veriyorum Klay Thompson. Ama Klay Thompson da genelde düşükmüş yüz bir olduğu için. Ee, buraya işte Carter'ı monte edersem e, diğer oyuncular da bakın hepsi farklı. Aşağıda e, Ja Morant var arkadaşlar. Yüksekten uçanlar. E, yanındaki Poole atış boost'u yine. Hmm, Wiggins'in alan açıcı boost'u var arkadaşlar. E, Larry Bird'ün de arkadaşlar saha generali boost'u var. Efsane ve boost. Ve Olajuwon'un da post canavarı boost'u var arkadaşlar. Post canavarı boost'u var. Bu yani bunlar farklı olursa, mesela hepsi atış boost'u olsa sırf atış boostlarını yükseltir ama o da belli bir seviyeye kadar yükseltir yani. iki yüze üç yüze yükseltmez. Ee, bu boostlar efsanevi olursa ve aynı zamanda e, birbirlerinden farklı olursa takımınız daha çok yükselecektir. Daha çok güçlenecektir. Aynı zamanda e, takımınızın stiline göre oyuncularsa bu daha da yükselecektir. Hepsi aynı stilde olursa, bak Ginobili mesela ustalık stili, e, Poole e, ustalık stilinde olduğu için bunlar e, güç stilinde olsaydı daha çok yükselecekti takım. Yani yüz ondan daha fazla yüksek olacaktı. O yüzden E, yüz ona kadar güçlendirdi. Aslında yüz on bire de güçlendiriyorum da takımı değiştirmiş oluyorum. Johnson falan olmamış oluyor. Johnson'ın yerine e, şu Stockton'ı koymuş oluyorum. E, bunları koyarsam daha çok güçlen-, güçleniyor zaten. on bir oluyor. yüz on şey, yüz on gücün, yüz on bir gücünde oluyor takım. Ama gerek yok. E, Magic Johnson'la ben denedim çünkü P V P'de çok iyi atışları var arkadaşlar. Videomun sonuna geldim arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. E, abone olmadıysanız abone olun kanalıma. E, like atın. E, yorum yapın. Ben sizin yorumlarınızı elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Biraz yoğunluk oluyor, e, işlerimden dolayı. E, bu aralar. E, o yüzden video atamıyorum. Sizlere bazen cevap vermediğim zamanlar olduğu için, e, olduğu zamanlar sizlere kusuruma bakmazsınız umarım. Bundan sonra daha çok sık videolar atmaya çalışacağım arkadaşlar. Karşılaşma maçları ve online P V P maçları oynayarak arkadaşlar. E, hepinize çok teşekkür ediyorum beni sıkılmadan dinlediğiniz için. E, like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Beni sevindirirsiniz. Abone olun ve yorum yazın. Ee, abone olduktan sonra ise bildirimleri de açmayı unutmazsanız e, attığım videolardan hemen haberdar olursunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi oyunlar.